Otur orada.
Az.
Ana patlattık yalan.
Ya iki kişi binerseniz patlar tabii. Ediz abi.
Efendim.
Konuştum adamla şimdi.
Ee.
Çok kıl bir tipe benziyor.
Hmm, biraz var öyle.
Evet evet hiç sevmedim adamı. Neyse ben şimdi onunla görüşmeye gideceğim. İstiyorsan sen de gel.
Hmm.
Dur hele dur dur. Ben bunun çaresini anladım.
Ee, benim arabayla gidelim o zaman.
Senin arabayla mı gideceğiz? Ben kullanabilir miyim?
Senin arabayla mı? Sen mi kullanacaksın?
Bir dakika dur şimdi.
İyiyim sucuğum, senden ne haber?
Yok ben kullanmayayım, polisler sürekli peşimde benim.
Göte gelirsin.
Evet.
<laughs> Anneanne ne
Şey o zaman bir dakika dur şimdi.
Allah daha iyi.
Önce ben para işini halledeyim diyorum. Ya da önce gidelim şu pisti görelim, ondan sonra para işini halledelim.
Polis gelirse pis dersin.
Ya niye iki kişi biniyorlar buna ya?
Tamam.
Ediz abi.
Ediz abi kaçıyorum. Ne haber lan?
Ee.
İyi Efecan, ne haber?
Fecan mı olduk lan şimdi? Puşt.
Evet dur dur halledeceğiz halledeceğiz.
Ya Allah Allah, tamam. Ben iş adamı oldum artık.
Dur dur halledeceğiz bunu,
Allah Allah.
Senden saygı bekliyorum.
halledeceğiz.
Ulan araba değiliz ki altımıza yatan bir kadın olsun amına koyayım.
Onu sikeyim.
Of çok güzel laftı.
Ee, nerede unicorn numarası? Alo unicorn mu?
Efecan abi.
Bize bir kadın
Efendim.
Kaç param var?
lütfen rica ediyorum. Aa,
Pa Az pişmiş olsun.
Çok param var aslanım.
tamam tamam ayarlayacağım.
Bana bir abilik yaparsın değil mi?
Ayarla.
Kaç para lazım?
yüz elli bin dolar.
Ben bunu hallederim dur şimdi.
Kaç?
yüz bin dolar.
Kaç?
Oldu mu?
doksan beş bin.
Acaba bunu önceden nasıl tahmin ettik?
Bak hesabıma.
Evet ettik.
Kaç varmış?
Şu önden mi ettiler acaba ya?
Önden mi? Dur bakalım deneyeyim.
Galiba. Tamam.
Efendim.
Bak hele ben Coşkun'dayım. Sen şu ehliyet diyordun ya.
Ha evet evet.
Evet.
Getireceğim şimdi ehliyetini. Onu çıkarttırıyor.
Gördün mü?
Yok artık.
Dayıyor mu kız sen?
Harbiden ehliyet mi ayarladın Coşkun abi bana?
Tövbe tövbe.
Arabaya mı fortluyor?
He bak getirince görürsün.
Hapşıracağım.
Tamam. Hadi bakalım
İyi yaşa.
Bak karakoldan çıkıyor.
inşallah.
Tamam hadi.
Ulan ne kıyak adam ya. Nasıl ayarladı acaba?
Kim kıyak lan?
Hmm, yirmi iki bin dolar.
Gördün mü lan?
Çok azmış, tam fakir parası.
Fakiriz ama ruhumuz zengin.
Evet doğru söyledin. Ama niyeyse ruhunun zenginliğinden kimse bahsetmiyor Efecan abi. Hep arkandan ittir, kopuktur, piçtir, puştur diyorlar.
Hakkımızda ne söylüyorsalar daha fazlasını yaptık aslanım.
Vay be. Ulan.
Orospu çocuğu diyeni de duydum ben Efecan ama.
Onun bir üstü yok. Onun bir üstü Yaz Gençoğlu zaten.
He. Helal olsun. Biliyorsun bu işi. Biliyorsun.
Boyumdan büyük laflar etmek istemiyorum.
Anlam olacağız.
Şimdi bir dakika. Öncelikle ehliyet işim varmış. Onu bir çözelim. Ya ben inanılmaz sosyal ve insanlarla iyi geçinen bir adam olmaya başladım.
Oo valla oldu lan.
Efendim abla.
Şimdi
Evet.
Şişirdim şişirdim dur hele. Bir deneyeyim mi?
Şişirdin mi? Tamam.
Oo, iyi bari.
Ya abi.
Ne yaptın?
İyi abi gidiyorum şimdi, birkaç işim var, onları halledeceğim. Sen?
Day dayamazsan sevinirim. İyi.
O kadar düşmedik abi ya.
Bilmiyorum, ben düştüm gibi.
<clears throat> Ediz Bey, iyi misiniz siz?
Ha? İyiyim, ne oldu?
Sucuğum bugün çok şık.
Hoş geldin.
Teşekkür ederim efendim.
Alo.
Ali.
Ya.
Coşkun abi.
He.
Ne zaman geleceksin ona göre bir iş görüşmem var da.
Yo yo şimdi çıktım departmandan. Neredesin oğlum?
Mekanikteyim.
Tamam geliyorum hadi.
Görüşürüz. Abi dur şimdi roller üst üste bindi. Biz ne yapalım? Biz önce şu piste bir bakalım. Pistten bir fiyat alalım. Sonra Ediz'den zaten elli bin doları bunu yaptırıyoruz. Gidelim diğer mekaniğe. Projeleri bir gösterelim. Onlara da bir araba yaptıralım. Ee, iki tane ya üç, üç arabamız olursa bence o piste yarış döner. Ee, ama altıya kadar yolu var onun. Ehliyeti nasıl alacak oğlum? on beş yaşındayım ben amına koyayım. Ehliyet nasıl geliyor? Allah Allah. Dur merak ettim lan. Ha geliyor, hayvan gibi geliyor. Dur köşede durayım da.
Heh geldim çiçek.
Hoş geldin abi.
Hoş gördük. Vallahi bak e, çavuşsan neydi lan? Sağ temper mı? Bir dur dur ben geliyorum.
Evet, onunla bugün yolda karşılaştık.
Bak üstündekini dikkatli oku.
Los Santos Departman hediyesidir. Bir günlük ehliyet. <laughs> Aa, bana bir günlük ehliyet mi verdiler?
Ya oğlum komple alamadım, bir günlük aldım.
Peki abi ben bunu bugün yarışsam falan olur mu?
Vallahi çiçek. <laughs> Yakalanma diyeceğim ama takıl kafana göre. Ben aldım ehliyeti.
Oley be, bir günlük de olsa ehliyetim var.
Tabii lan bak bu kıyamı unutma hadi. Aklıma geldi, departmanın önünden geçiyordum.
O bir şey söyleyeceğim, polis çevirdiği zaman bunu gösterebiliyorum değil mi?
Gösterirsin e, kim verdi derlerse de Charles Temper de.
September.
He lan September işte e, ondan.
<laughs> Tamam o zaman.
E, se, hatta de ki ehliyeti de Coşkun dayı verdi de sıkıntıya düşerlerse beni arasınlar.
Teşekkür ederim abi. Senin hakkını ödeyemem.
Rica ederim.
Bir kez bana takım elbise giydirdin, şimdi ehliyet ayarladın. Ne istersen yaparım senin için. Bundan sonra Step abimsin.
He, o... <laughs> Step dayı desen ona. Sen dayı de dayı.
Tamam Step dayım.
Hadi Allah'a emanet. Ben gidiyorum ablanı alacağım.
Allah'a emanet. Step ablama selam söyle.
Efendim?
Step ablama selam söyle.
Aleykümselam. Hadi Allah'a emanet.
Step dayı da çok çirkin oldu lan.
Görüşüyorum.
Evet, tiramisu burada. Pardon bir dakika, limonlu kek benim.
Limon,
Evet, tiramisu arıyor galiba, buyurun.
Güzelmiş ha.
limonlu kek burası tamam.
Bir paspas
Burası da tamam, ne yapıyorsun? Özlendin mi acaba?
Evet, paraları topladım, yana geliyorum tamam.
Ediz abi bir tur kurban olayım.
Yine para mı topladın? Tamam.
Doğru işimiz var oğlum.
De bir sürü tamam.
İyi o zaman.
İş konuşuyoruz burada.
Şimdi ben de piste gidiyorum. Kaç para olduğunu öğreneceğim.
Kendine iyi bak.
Tamam, beni ara tamam mı?
Arayacağım sevgilim.
beni düşünme.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Ediz abi.
Hmm.
Geldi konum, gidelim mi?
Atla.
Bakayım makineye giriyorum bunu.
Hallet hallet.
Sucuğum.
Efendim?
Niye bir şey giymedin?
Ya nasıl giymedim?
Bak sende bir hata var, bir doktora git.
İş görüşmesine gidip geleceğiz.
O gö o o göbek deliğindeki pamuk muhabbeti sadece erkeklerde olmuyor Su.
Doğru duydum.
Ya tövbe tövbe.
Kaçırıldın.
Baktır ona.
Ediz abi.
Bence siz bir doktor.
Bu kız olmamış ya. Bozuk.
Ediz abi.
He.
Bana bir günlük ehliyet vermiş departman. Ben kullanayım mı?
Bunu
Evet.
Bora etme. Bak parçaları pahalı bunun.
Bir şey söyleyeceğim. Benim ne kadar iyi bir sürücü olduğumu ben kanıtladığımı düşünüyorum.
Ha? Bana mı?
Evet.
Gel zenginsin amına koyayım.
Ama
Baban zengin.
babam zengin ama bana hiçbir hayrı yok ki.
O zaman siktir et.
Ama belki de hayrı olur.
E sikerim sen belanı ha.
Bir gazlayayım be. Hazır ehliyetim varken.
Ah.
Uf, çok heyecanlıyım. İyi gidiyor mu?
Kemerini bağla. Kemerini bağla. Basma kornayı aman. Aman diyeyim bana.
Oo. Çok fena tuşlar var. Hangisine bassam acaba?
Dikkat et. Şarkısını açayım bunun.
Aç bakayım abi.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Fire. Oh my God. Oh my God.
Sikmişim serserili.
Oh my God. Oh my God.
Oh
Oh my god.
Oh my God!
Yeah.
Yeter, gaza gelirsin bir yere vurursun şimdi.
Of vallahi manyak gidiyor abi bu.
Aman diyeyim Bora. Parçası pahalı bunun amca.
Tamam tamam merak etme. Sadece müziğin gazına geldim işte ama ne kadar güzel kullandığımı görüyorsundur.
Evet.
Sonuçta biz de Lamborghini'den gelmeyiz Ediz abi.
Öyle de o baba parası.
Bunu sen bütün parçalarını kendin mi yaptırdın?
Evet.
Çok çirkin olmuş.
Sen yürüyerek mi gelsen acaba, genç adamsın yürüyebiliyorsun diye düşünüyorum.
Şaka yaptım abi, kızma tamam şaka yaptım ya.
Amıcık. Güzel olmamışmış. Senin arabanın üstü yok amına koyayım, ben bir şey diyor mu?
Ama ne yapayım abi, elimden gelen oydu. Vay burası mı?
Hı. Ters bir adam ama uyandırayım Bora.
Vay.
Şu motoru kapatsana be. Çok yakıyor bu. Hasan Bey iyi günler.
Nerede acaba bu adam ya?
Ne var?
Ah, siktir. Ha, abi.
Aa. Ha, sen gelmişsin oğlum. Niye arıyorsun geldiysen?
Ya, evet anlamadım kim olduğunu.
Atla.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Harun. Siktir git şu motoru temizle.
Özür dilerim abi, tamam.
<laughs> Merhabalar, ben Bora Köz.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Genç girişimci.
Kaç yaşındasın lan sen?
Ee, on dokuz.
on dokuz yaşındasın.
Şu benim motora da baksana da.
Sen kaç yaşındasın abi?
Nerede senin motor bakayım?
Böyle. Böyle.
Kaç yaşında gösteriyorum?
Hmm, yaklaşık olarak yirmi iki falan abi. Bayağı genç gösteriyorsun bu arada.
Eyvallah kardeşim. Ama zaman bizi yaşlandırdı be. otuz iki yaşındayım.
He tabii. Ben var.
otuz iki mi? Vallahi hiç inanmadım bile şu an.
Evet.
Bence beni kandırıyorsun abi.
Eyvallah kardeşim benim, sağ olasın.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu ma- mekaniğin sahibi Ediz de burada, Ediz abi.
Şimdi gel bakayım. Heh.
Paramız çok iyi değil. Hiç çaktırmayalım bence.
Tamam, sıkıntı yok, tamam.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Gel bakalım.
Mekan burası mı? Of arabalara bak.
Şimdi kardeşim biz yeni açtık burayı.
Evet.
Sen şimdi nasıl bir şey istiyorsun? Biz go kart için kurduk burayı.
Şi- Vay bunlar neymiş ya?
İşte bunlar da araçlarımız.
Nagasaki. Nagasaki.
Aynen ondan.
Şimdi abi biz şöyle bir şey düşünüyoruz.
Crowbar olarak geçiyor. Heh, söyle bakayım.
Yani e, benim şimdi çok param var. Yani para çok. Parayla ilgili bir sıkıntımız yok ama e, benim Boragin adında bir tane yeni seri projem var. Bu go-kartların tanrısı gibi.
Boragini.
Sıfır yüzü bir saniye. Lamborghini'yi baz alarak yaptırttım. Çok özel bir araba.
Allah Allah.
Evet. Yani hatta geçen gün bir tane Lamborghini yenmişliğim bile var yani. Ayıp söylemesi. Şimdi ben bunları dışarıda çok kullanamıyorum abi, tamam mı? O yüzden dedim ki bir yatırım yapayım. Şöyle eli yüzü düzgün, pis sahibi, yakışıklı, taşaklı bir abiyle tanışalım. Ortaklaşa bir iş yapalım dedim. Ondan sonra işte düzenli olarak kiralayalım mesela bir pist dedim ama senin çalışma yöntemini bilmiyorum.
Şimdi bir kere burayı kiralayacaksan bu arabaları sana vermem. Bu arabalar benim. Çünkü bu arabayı sana verirsem ben geri alamam bu arabayı. Yani senin daha kaç yaşındasın sen onu bile bilmiyorum.
yirmi.
Tamam. Lan az önce on dokuz yaşında değil miydin sen?
Ama sen de bilmiyorum demiştin abi, seni kandırdım. <laughs>
La havle, la havle.
Tamam.
Şimdi bak. Arabaları sana veremem, o işi bir geç. Daha yeni getirttirdim, amına koyarsınız bu arabanın, ne olmaz.
Tamam.
Burayı da kiralayacaksan en az bir haftalık kiralarım.
Bir hafta. Tamam bir hafta.
Onu da elli bin dolardan açalım.
Kaç para? elli bin mi?
Ne?
Ya istiyorsan seksen bin bile veririm abi de bence bunu yuvarlayalım bir şey.
Kaç olmasını istiyorsun?
kırk otuz bin falan olmaz mı?
Kaç?
yirmi beş bin.
Hadi sana kırk beş olsun.
kırk beş.
Hani sende çok para vardı lan?
Vardı şimdi ben de bir sürü aile bakıyorum, çocuk okutuyorum abi. Yani e, hani onların rızkını da almazsın diye düşündüm.
Ulan sen sağlam bir üfürükçüye benziyorsun da. Hadi bakalım inşallah bu pisti ben bulurum geldiğimde, bir şey olmaz yani.
Vallahi pisli bir gezme şansımız var mı?
Pisti gel.
Bunlarla mı gezelim?
Neyle gezelim?
Bunlarla gezelim, güzel gözüküyor.
Bunların radyosu bile var.
Harbiden mi?
Her şey var.
Çok güzelmiş bunlar. Kaç paraya mal oluyor abi?
Vallahi kardeşim bunları biz özel yapım getirtiyoruz. Hollanda'dan.
Of, Hollanda'yı çok severim.
Fiyatını ne sen sor ne ben söyleyeyim. Çok yatırım yaptım bu işe.
Tamam o zaman pist, pist bayağı geniş duruyor.
Pist güzel. Yani daha güzel bir pist olamaz yani bundan. Çok özel tasarlattım ben burayı.
Vallahi ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş. Yani ben burayı kendi mekanım gibi görür kollarım. Bu lastikleri her gün sildiririm ben, biliyor musun abi?
Zaman ne kadar çabuk geçiyor kardeşim, altıncı ayın hayırlı olsun, Hong Kong'dan
İnşallah.
Yani şöyle bir şey var, ben anadan doğma ticaret için yaratılmışım.
selamlar.
Benim babam da çok iyi ticaretçidir. Ortak iş yapıyoruz zaten. Kendisi de sever iş anlayışımı. O yüzden hani bunları bütün adamlarım adamları buraya dizerim ben, tertemiz yaparlar burayı.
Ee, iyi o zaman bakalım sana güvenelim mi? Güvenelim mi sana?
Yani benle bir kez çalıştıktan sonra bir daha çalışmak isteyeceksin abi, ben sana net söyleyeyim.
Allah Allah.
Ben şu Ediz'e bir sorayım seni ya.
Yani Ediz biraz biliyorsun abi değişik bir adam ama sor gene istiyorsan.
Tamam sorarız.
Vallahi çok güzelmiş.
Buralara para yetmedi. Buralar biraz toz toprak kaldı.
Evet fark ettim olsun. Hmm, virajlar çok keskin. Boragini biraz belki de düzenlemek lazım. Çok hızlı gidiyor ya.
Onları vallahi sen düşün. Ben kendi arabamı sana vermem. Haberin olsun. Pist böyle.
Çok güzelmiş. Tam hayalimdeki gibi.
Güzel yer ya. Burayı kaçırma bence kardeşim. Sana burayı hemen elli bine bağlayayım. Al git, arkana bakma.
Abi en son ama bir şey söyleyeceğim. Az önce bana otuz beş bin olur dedin.
kırk beş bin dedim oğlum.
Aa, ben yanlış mı duydum acaba?
Buraya al, gözlerini kapat çık, öyle diyorum bak sana.
Allah söyletti herhalde.
Gözlerini kapat çık.
Satın alma yok oğlum.
O derece diyorum. Bak şunun kalitesine bak. Gel. Gel buraya.
Allah abi yaklaşık olarak altmış beş ton lastik var burada.
Bak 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 şunun markasını oku.
Oo, Michelin.
Ya. Kaliteyi sen düşün.
Şimdi abi o zaman şöyle yapalım. Madem bir el sıkışacağız. Sen gel abi bunu bana kırk bine bırak. Bir haftalık kira bak tertemiz. Hem senin de işin açılır hem benim de işim açılır.
kırk bin.
Hani bir de çoluk çocuk okutuyorum dedim abi yani yanlış olmasın.
Oğlum çok zorluyor gibisin ha.
Yani istiyorsan almayayım abi tamam yani sıkıntı yok ben gideyim o zaman.
Yok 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 tamam tamam oğlum kırk kırk.
Ha, giderim yani sıkıntı yok abi buluruz bir pist daha.
Yok yok kardeşim benim, kardeşim kardeşim tamam. Sana kaç yapalım bunu? kırk bin tamam lan. Bir daha dersin ama kalk siktir git derim. Haberin olsun.
Hmm.
O kadar da değil, o kadar yatırım yaptık.
O zaman tamam kırk bin anlaşıyorum.
Tamam kırk bin anlaşalım. Gel şu bizim keratanın bir yanına bakalım.
Memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum kardeşim.
Elimi kırsaydın abi ama olsun. Bu araba da senin mi?
Evet.
Çok güzel arabaymış. Biraz fakir arabası ama. Ne güzel parlıyor ya. Hayalim biliyor musun abi böyle.
Siktir git. Amına koydum eşeği seni.
Abi.
Siktir git lan. Lan böyle araba mı temizlendi? İt.
Doğru söyledin abi vallahi ben de çok takıntılıyım böyle konularda.
Ya bu çocuk çocukluktan yanımda olmasa var ya.
Psikolojisi bozuldu.
Bir şeyler oldu buna. Üzülüyorum biliyor musun böyle yapınca. Harun!
Buyur abi.
Tamam oğlum, sıkıntı yok.
Abi saygılar merhaba seviliyorsun.
Sıkıntı yok tamam oğlum. Sıkıntı yok. Sakin ol.
Tamam abi.
Abi bu pistte böyle bir yanlış bir şey falan olursa bana da böyle davranmazsın herhalde.
Yok kardeşim, ben içi dışı bir insanım. Ben yumuşak bir insanım. Benim ne zaman sinirleneceğimi görürsün. Hiç şey yapma bunda.
Tamam abi, o zaman ödemeyi ne zaman yapacağım?
Şimdi ödemeyi önden almayayım. Senin de şeyini yapalım. Hani seni de bir göreyim. Sen çünkü tatlı bir çocuğa benziyorsun. Bakayım bir. Harbiden tatlı bir çocuğa benziyorsun.
Teşekkür ederim. Yani zaten ben bunu gün bitti neredeyse. Yarın için diyorum başlatalım. Yarın için başlatalım.
Bak.
Yarından itibaren yedi gün koyalım.
Tamam, yarından başlıyoruz. yedi gün. İş bittin. Hem sen de burayı işletecek misin?
Ben burayı kiralayacağım. Araçlarımı buraya getireceğim. İşleteceğiz abi işte. Hem bu senin tanıtımını da yaparım.
Tamam.
Ben fenomenim bir yandan da. Şeyde Instagram'da benim e, dört yüz tane takipçim var.
Ciddi misin lan?
Evet, dört yüz kişinin haberi olacak buradan.
O zaman iyiymiş oğlum. Tamam, buranın da piyasasını yaparız. O zaman seninle iş bittikten sonra parayı alırım.
Vallahi çok iyi olur abi.
Bak, tekrar
Tamam.
Oo iyi oldu lan.
söylüyorum Bora.
Efendim.
Eğer pistte bir sıkıntı olursa, lastiklerde bir şey olursa, yok ne bileyim bir yer kırık olursa, yok ne bileyim şuradaki lobutlardan bir tanesi eksik olursa senden bilirim.
Tamam abi, anlaştık. Hiç merak etme. Burası benim gibi. Gözüm gibi bakacağım.
Tamam, bir hafta sonra ben buraya arada gelip kontrol ederim.
Tamam.
Haberin olsun. Bir sıkıntı çıkarsa birileri gelir, bir şey yapmaya çalışır. Buralar hakkında bir şeyler derler. Mekanımızı kötülerlerse.
Öyle bir şeye ben müsaade etmem abi. Bizde bir tek bir takım tehlikeli durumlarımız var yani. Hani biz de iş adamıyız sonuçta.
Tamam. Eyvallah kardeşim benim. Sen beni ararsın öyle bir şeyde. Hemen gelirim ben.
Tamam o zaman.
Tamam.
Ediz abi nerede ya? Orada bekliyor bak, arabasını görüyor musun? Biz işte benim ortağım kendisi yani. Çok sevmiyorum ama işte ortaklık yapıyoruz. Business.
Ya business business aynen öyle.
İyi o zaman, memnun oldum çok. Ben gerek, gerekli bilgileri, bir hesap bilgisi de alırım zaten.
Tamam.
Mesajda yollarsınız.
Tamam.
Parayı hemen havale yaparız.
Tamam, parayı da öyle hallederiz. Tamam.
Çok memnun oldum. Kolay gelsin abi.
Hadi.
Sağ ol abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim. Lan Harun.
Buyur abi.
Aşkım.
Oğlum bak sıçarım.
Neredesin?
İşi bağladık gibi.
Ha, gerçekten mi?
Evet, hem de çok güzel bir pisti tam bir haftalığına tuttum.
Ay ne güzel, ne kadar lazım?
elli bin dolardan kırk bine pazarlık yaptım. Çok güzel bir pazarlıktı. Bir hafta boyunca kırk bin bizim ve üstelik güzel bir durumu var. Parayı hemen istemiyor. İş bittiği zaman istiyor.
Ha olsun, hemen de veririz, sorun değil. Bizde paranın lafı olmaz.
Tamam, ben bir ön ödeme alır diye acaba güven sağlamak için bir ön ödeme mi yollasam?
Evet ben yolla Bora. Ne kadar lazım sana?
Tamam dur, hemen halledip geliyorum. Arayacağım seni.
Tamam ara.
Öptüm.